Selamlar arkadaşlar. Şimdiki videoda Amazon Avrupa Satıcı Hesabı kurulumunu yapacağız. İlk olarak Amazon on bir Haziran'da hayata geçirdiği uygulama ile Türkiye'de yerleşik firmaların Amazon'un Avrupa pazar yerine satış yapmalarının önünü açtı arkadaşlar. Uygulama ile Türk satıcılar ürünlerini Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya ve İspanya pazar yerlerinde sergileyebilecekler artık. Avrupalı tüketiciler ile buluşmak adına çok önemli bir fırsat oluşturan uygulama kapsamında nasıl dükkan açacağınızı adım adım anlatacağız. İlk olarak services nokta amazon nokta com nokta tr adresine giriyoruz ve sayfanın en altında bulunan Amazon Avrupa'da satışa başla butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğünüz gibi. Açılan ekranda hesap aç butonu var. Hesap aç butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde profesyonel bir Amazon hesabının açılış işlemlerine yönlendirileceksiniz. Hesabın aylık işletim bedeli de var arkadaşlar. otuz dokuz euro. Butonu tıkladıktan sonra karşınıza gelecek ekran bu ekran arkadaşlar. En alt bölümündeki Create Your Amazon Account butonuna tıklıyoruz. Daha önce şirketiniz için Amazon nokta com nokta tr'de bir satıcı hesabı oluşturduysanız dahi burada farklı bir e-posta adresiyle yeni bir kayıt oluşturmanız gerekmekte arkadaşlar. Butonu tıkladıktan sonra gelen ekranda şirket yetkilisini isim, soyisim ve iletişimde kullanılacak e-posta adresinin girişini yaparak şifrenizi belirleyin ve Next butonuna tıklayın arkadaşlar. Tanımladığınız e-posta adresine bir şifre gelecek. Bu şifreyi kopyalayarak açılan ekranda girişini yapın ve alt bölümdeki sarı butona tıklayarak ilerleyin. Açılan ekranda şirket lokasyonu olarak Türkiye seçeneğini işaretleyin. Şirket isminin girişini yapın. Legal Business Name kısmına. Şimdi burada önemli bir konu var arkadaşlar. İsmin tamamının sığmaması halinde, yani elli karakter limiti var. Biliyorsunuz genellikle bizim Türk şirketlerinin isimleri genellikle uzundur ve elli karakter limitini aşabilir. Şirket adının sığdığı kadarını bu bölüme yazın. Sunumun sonunda bununla ilgili oluşabilecek soruna ilişkin çözüm yazının sonunda mevcut olacak arkadaşlar. What is the type of business you have kısmına da şirketinizin türünün sorulduğu bölüm burası arkadaşlar. Buraya şirket türünüzü seçin. Sağ tarafta bilgiler var. Esnaf ve sanatkarlar için, şahıs gerçek işletmeleri için, kolektif şirketler için, kamuya ait ticari işletme için, halka açık şirket için neleri seçmeniz gerektiğine dair bilgiler burada mevcut arkadaşlar. Daha sonra alttaki Agree and Continue butonuna tıklayarak bir sonraki aşamaya geçin. Açılan ekranda şirkete ait adres, ticaret sicil numarası, şirket yetkilisi, vergi numarası ve vergi dairesi bilgilerinin girişini yapın arkadaşlar. Burada girişi yapılan adresin daha sonra sağlanacak evraklardaki adresle birebir aynı olmasına dikkat edin. Noktalama işaretleri de dahil. Sayfanın alt bölümünde bulunan Mersis No ve birincil iletişim kişisi bölümlerini doldurun. İrtibat kişisi şirketin en az yüzde yirmi beş ortağı ya da yetkilisi değilse ilerleyen aşamalarda bu kişi için bir yetkilendirme yazısı sağlamanız gerekecektir.
Bir sonraki aşamada irtibat kurulacak kişi için kişisel bilgileri sağlamanız gerekmektedir. Personal Information for kimse. Bu aşamada pasaport, kimlik ya da ehliyetten yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Burada girdiğiniz bilgilerin seçtiğiniz evrakta yazılanlar ile birebir aynı olmasına özen gösterin. Bu bölümde yer alan adres bilgileri kısmına ilgili kişinin ikametgah adresi girilmelidir. Özellikle şahıs firmalarında ikametgah adresi ile şirket adresi aynı olabilir arkadaşlar. Sayfanın alt bölümünde irtibat telefonunun girişini yapın. Send me a text message seçeneğini işaretleyin ve Text me now butonuna tıklayın. Telefonunuza gelen şifreyi karşınıza çıkacak pop-up'a girerek Verify butonuna tıklayın arkadaşlar. Doğrulama tamamlandığında bu kişinin birinci beneficial owner, yani intifa hak sahibi, yani yüzde yirmi beş ve üzeri hisse sahibi. İkinci kutucukta ise legal representative, yasal temsilci ya da imza yetkilisi olup olmadığı sorulacaktır. İlgili kişinin konumuna göre bu tercihleri işaretleyin. Sayfanın alt bölümünde şirketin tüm yüzde yirmi beş ve üzeri hisse sahibi ortaklarını ekleyip eklemediğinizi soran bir yazı göreceksiniz. Şayet şirketin diğer büyük ortakları söz konusuysa Add Beneficial Owner butonuna tıklayarak bu şahıslara ait kişisel bilgilerin girişini yapın. Tüm ortakların eklendiği noktada alttaki kutucuk olan I confirm that I have added all the beneficial owners of the business yazısını işaretleyin ve Save and Continue butonuna tıklayın. Bir sonraki sayfada şirkete ait bir kredi kartının bilgilerinin girişini yapın. Adres bölümüne kredi kartı ekstrenizin geldiği adres bilgilerini posta kodu başta olmak üzere birebir bir şekilde yazın. Kartın internet alışverişlerine ve yurt dışı alışverişlerine açık olduğundan emin olun. Save butonunu tıklayarak devam edin. Bir sonraki ekranda kart bilgilerinizi son kez görüntüleyerek teyit edin. Save and Continue butonuna tıklayın. Kartınızdan işlemi takiben otuz dokuz euro aylık ücret kesilecektir. Bir sonraki ekranda firmanıza ilişkin olarak sağladığınız bilgileri kanıtlayacak dokümanların girişini yapmanız gerekmektedir. Bu aşamada üç temel dokümanın girişi yapılacaktır. Birinci doküman Proof of Registration, kayıt belgesi alanına ticaret odasından alınmış faaliyet belgesinin yüklenmesini yapın. İkinci kısım Business Document, işletme belgesi alanına şirket ortaklık durumunu gösteren bir belgenin girişini yapın. Güncel ortaklık yapısını gösteren Ticaret Sicil Gazetesi burada kullanılabilir. Anonim şirketlerde ortaklık yapısını gösteren Ticaret Sicil Gazetesi nüshası olmayacağı için imza yetkilisinin imzasını taşıyan bir başka belge yükleyebilirsiniz. Örneğin Temmuz, Ağustos cetveli gibi. Noter onaylı imza sirkülleri alanına imza sirkülleri dokümanını yükleyin. Tüm evrakların girişinin ardından Save butonunu tıklayarak bir sonraki aşamaya geçin.
Bir sonraki aşamada irtibat kişisine ve ortaklara ilişkin olarak sağlanan verileri destekleyen dokümanların yüklenmesi gerekmektedir. Birincisi Identity Proof, kimlik kanıtı bölümünde daha önce pasaport seçilmişse pasaport yükle, ulusal kimlik seçilmişse ulusal kimlik yükle butonu görüntülenecektir. İlgili butonu tıklayarak evrağı yükleyin. İkincisi Country of Birth Proof, doğduğu ülkeyi gösteren belge alanına bir önceki adımda yüklediğiniz pasaport ya da kimliği yeniden yükleyin arkadaşlar. Üçüncüsü Proof of Address, adres kanıtı alanına ilgili kişinin ikamet adresini gösteren bir doküman yükleyin. E-Devlet'ten alınan ikametgah belgesi ya da fatura yeterli olacaktır. S butonuna tıklayarak ilerleyin arkadaşlar. Bu arada bu işlemi birden fazla ortak söz konusuysa tüm ortaklar için tekrarlayın. Ardından sayfanın sonunda yer alan Submit for Verification butonuna tıklayın. Gerek firma gerekse ortakların belgelerini yüklemeden önce Amazon'un evrakların nasıl olması gerektiğini anlattığı sayfayı ziyaret edin ve yükleyeceğiniz evrakların belirtilen şartlara uyum sağlayıp sağlamadığını kontrol edin. Evraklar son yüz seksen gün içerisinde edinilmiş güncel evraklar olmalıdır. Diğer aşamaya geçiyoruz. Bu adımda mağaza adınızın girişini yapın. Mağaza adınız kullanıma uygunsa giriş yaptığınız bölümün yan tarafında Available yazısı belirecektir. İsmin girişinin ardından Start Listing Your Product butonunu tıklayın. Bu adımda iki adımlı doğrulama ekranına yönlendirileceksiniz. İlk ekranda Enable Two Step Verification butonunu tıklayın. Açılan ekranda daha önce girişini yaptığınız cep telefonu numarasını tekrar girerek S M S alın ve ilgili alana kodun girişini sağlayın. Bir sonraki ekranda yedek telefon numarasının girişini yapın. Son ekranda Don't Require Codes on this Device seçeneğini işaretleyerek aynı bilgisayardan bir sonraki satıcı paneli girişinizde S M S mesajı gerekliliğini kaldırabilirsiniz. Son olarak Amazon satıcı paneline hoş geldiniz arkadaşlar. Amazon Avrupa hesap kurulumu bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.